Merhaba Armiler, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bu tür videoların devamı için kanalıma abone olun, zil butonunun sesini açın, beğenmeyi unutmayın. Bu videoda B T S üyesi Jungkook hakkında size bilgi vereceğim. B T S bugüne kadar pek çok başarıya imza attı. Son başarısını ise Dynamite isimli kliple yaptı. Bu grubun maknesi Jungkook'tur. Jungkook hem dansta hem de şarkıda o kadar iyi ki ona Golden Makne yani altın makne diyorlar. Jungkook dakikada iki yüzden fazla kelime yazabiliyor. Jungkook doğduğu zaman ailesi onun ileride çok yakışıklı olacağını söylemiştir. Annesi Jungkook'u hep sevmiştir. Jungkook maaşını alır almaz annesini alışverişe götürürmüş. Jungkook B T S ile çıkış yaptığında henüz on üç yaşındadı. Jungkook'a bugüne kadar pek çok kişi iftira attı. Onun çocuk tacizcisi olduğunu bile söylediler ama Jungkook bütün bu olayların üstesinden geldi ve bugün olduğu yere ulaştı. Bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.